Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Acıkıyorlar, susuyorlar, üşüyorlar, fakat söyleyemiyorlar. Sokak hayvanlarını unutmayalım. Onlardan bir tas su, bir kap yemek, bir yudum sevgiyi esirgemeyelim. Teşekkürler. Herkese merhaba. 14 Aralık 2024 Cumartesi, İstanbul At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Birinci koşu, aynı mesafede aynı apranti ile start aldığı son yarışında 3. olurken grup için iyi bir performans gerçekleştiren 8 numaralı Rising Impact koşunun favorisi olmayı hak ediyor. Sentetik pistte start aldığı son yarışı tatminkar 7 numaralı Electrus ile uzun aradan sonra farklı pistlerde 2 yarış gören 3 numaralı Lucky Biret favorinin istikrar sorunu yaşaması halinde söz sahibi olabilirler. İkinci koşu, sentetik pistte uzun mesafelerde start aldığı son yarışlarındaki başarılı performansı 6 numaralı Halit Bey'i koşunun favorisi yapıyor. Grup için yeterli görünen performansı ile eküri destekli 3 numaralı Sülümbike ve kendisine uzun görünen mesafeye rağmen iyi durumdaki 5 numaralı Büyük Menderes favoriye ciddi rakip olabilirler. Üçüncü koşu, sentetik pistte kısa mesafelerde start aldığı son yarışlarında grup için hayli iyi performanslara imza atan formda 7 numaralı Make a Fire'ın bu kez kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. Dördüncü koşu, iki ay aranın ardından sentetik pistte start aldığı yarışını kazanırken son metrelerdeki rahatlığı ile dikkat çeken 3 numaralı Magic Selectra'nın yine kazanacağını düşünüyor ve tek bırakıyorum. Beşinci koşu, favori olarak start aldığı son yarışında kendinden bekleneni verememiş olsa da iyi durumdaki 1 numaralı Cancazım. Sentetik pistte uzun mesafede start aldığı yarışı başarılı 4 numaralı Kadife Kale Bursa'dan hazır durumda gelen 5 numaralı Aller Gülü ve son yarışları pek iç açıcı olmasa da bu grupta ihmale gelmeyecek bir isim olan 3 numaralı Anemon Çiçeği'ni birlikte değerlendirmekte fayda olduğu fikrindeyim. 6. koşu, son yarışı başarısız gibi görünse de bitiriş derecesi iyi olan 1 numaralı Daywatch ilk şansı verdiğim safkan. Pek istikrarlı olmasa da grup için yeterli görünen performansı ile 6 numaralı Sumel Kızı ve uzun aradan sonra sentetik pistte bir yarış gören 3 numaralı Danger Zone diğer şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. Altılı Ganyan Şablonu. 1. ayak 8, 7, 3. 2. ayak 6, 3, 5. 3. ayak 7. 4. ayak 3. 5. ayak 1, 4, 5, 3. 6. ayak 1, 6, 3 şeklinde.
Tahminlerimizi www.startingbox.com.tr adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.